Şöyle bir sonraki konuğum onkoloji uzmanı Profesör Doktor Berrin Pehlivan hocam. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz?
Gayet iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Önemli bir konuyu konuşacağız. Önemli bir hastalıkla ilgiliyiz aslında.
Evet.
Hepimizin algısını belki birazcık da değiştirmek adına konuşuyor olacağız.
Hı hı. Evet.
Buyurun oturabilirsiniz hocam. Kanser algısı niye bu kadar kötü?
Evet, aslında kanser kronik bir hastalık, kalp hastalığı gibi, şeker hastalığı gibi ama kanser eşittir ölüm. Hepimizdeki algı bu ve bence kansere karşı kaybediyor olmamızın, güçsüz olmamızın en büyük sebebi de bu algı. Eğer biz kanserin diğer hastalıklar gibi, diğer kronik hastalıklar gibi sadece bir hastalık olduğunu, onun tedavi edilebilir olduğunu ve en önemlisi önlenebilir olduğunu bence bilirsek, kabul edersek zaten 1-0 galip duruma geçeceğiz onun karşısında.
Yok, çok haklısınız. Böyle bir algı var ama tabii böyle bir algının oluşmasının bir sürü sebebi de var. Tabii ki kanser hastalarında her zaman biz buradan farkındalık yaratmak adına erken teşhisin öneminden çok bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama bazı hastalıklarda, daha doğrusu bazı kanser türleri de çok fazla sinsi ilerlediğinde artık hani işten geçmiş gibi biliyorduk biz hep. Ancak şimdiki tedavi yöntemlerini konuşacağız ama şu anda sizin söylediklerinizden şunu anlıyorum. Yani kanser korkulacak bir hastalık mıdır sorusunu sormam gerekiyor.
Kanser korkulacak bir hastalık değildir. Kanser bir hastalıktır, tedavi ettirilmesi gerekir. Aslında birazcık Yeşilçam filmlerinden bize kalan bir algı, kanser algısı bence. Eskiden birazcık daha çözümsüzdük kanser konusunda ama 21. yüzyıl bilim ve teknolojisinde artık büyük oranda biz kanseri tedavi edebiliyoruz. Kanser olmayı engelleyebiliyoruz. Erken tanı olursa zaten büyük oranda da bizim kontrol altına alabildiğimiz bir hastalık.
Hastalık olarak bakıyoruz.
Kesinlikle.
Kanser algısı peki hastalığın gidişatını ne kadar değiştiriyor o zaman?
Çok fazla değiştiriyor. Çünkü bir kere kanser algısı bu kadar kötü olduğu için insanlar tanı almaktan korkuyorlar ve kendilerinde şüphelendikleri halde doktora başvurmuyorlar. İlk hata buradan başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da tamamen hastanın tedaviye ve ailesinin tedaviye olan uyumunu değiştiriyor. Tedavilere verecekleri yanıtı değiştiriyor. Çünkü ben hastalarımla konuşurken hep şunu söylerim. Size ne tedavi verirsem vereyim %50'si benim başarım olacak, %50'si de sizin motivasyonunuz ve inancınız olacak.
Hmm. Olacak.
Tabii o motivasyon ve inanç baştan gidiyor eğer kanser algısı bu kadar kötü olursa.
Hı hı.
Her şeyi çok daha ağır yaşamaya başlıyorlar, yan etkileri daha ağır yaşıyorlar, tedaviye uyum azalıyor. Ve beyinde kodlamak çok önemli. Algı tamamen ölüme yönelik olduğu zaman tabii ki işler çok daha kötü seyredebiliyor.
Peki aslında hep böyle kanser savaşını kazandı diye kafamızda hep kanserin bir savaş olduğu vurgusu yapılıyor.
Evet.
Mesela bu kadar savaş metaforu yapmak ne kadar doğru?
Evet, sanki sınır ötesi taarruz anlatıyorlarmış gibi. Hep kanserden bahsederken, kanserle ilgili yeni bir çalışmadan bahsederken Kesinlikle kanser savaşılacak değil, tedavi ettirilecek bir hastalıktır.
Biraz biraz öyle bir şey var kafamızda. Evet.
Belki bunu hepimizin, işin profesyonellerinin başta olmak üzere herkesin kafasına yerleştirmesi gerekiyor. Çünkü Kanserle Savaş Derneği var bu ülkede. Birçok meslektaşım çıkıp kanserle savaş cümlesini kullanabiliyor. Kanser savaşçısı olduğunu söyleyebiliyor. Oysa kanser tedavi ettirilecek bir hastalıktır, savaşılacak bir hastalık değildir. Kanserin diğer hastalıklardan şöyle bir farkı var belki. Belki bu algının kötü olmasının sebeplerinden biri de bu. Daha organize bir tedavi gerektiriyor kanser tedavileri. Bir süre için belki sizi rutininizden alıkoyuyor. Çok yönlü düşünmek gerekiyor. Sadece vereceğiniz radyoterapiye, kemoterapiye veya yapacağınız cerrahiye konsantre olmamak gerekiyor. Kişinin alışkanlıklarıyla, rutiniyle, yaptığı işle, ailesiyle, varsa kardeşleriyle mesela çocuk hastaları için bir bütün olarak ele almak lazım ve çok yönlü değerlendirmek lazım. Kanser tanısı aldığımızda sadece organize olmayı düşünmemiz gerekiyor. Aslında kanser eşittir ölüm algısını kırdığımız gün biz kansere karşı en büyük zaferi kazanacağız zaten.
Peki kanser tedavilerinde değişen kavramlardan birazcık daha bahsederiz ama kanser sadece genetik bir hastalık mıdır yoksa bağışıklık sistemini ne kadar ilgilendiriyor?
Hayır. Kanserin sadece %10-15'i kalıtsal ve bizim kalıtsal olarak genleri taşıyor olmamız, yani aileden kanser genlerini taşıyor olmamız bizim hasta olacağımız anlamına da gelmiyor aslında. Bunu bilerek ve bilinçli bir şekilde yaşarsak, hasta olmama yönünde yapılması gerekenleri yaparsak, doğamıza uygun yaşarsak, o zaman zaten %10-15'lik o genleri taşısak bile kanser olmayı engelleyebiliyoruz. Geri kalan %80-85 aslında bizim yanlış seçimlerimiz, yanlış hayat tarzımız ya da farkında olmadan yaptığımız ama yapmamamız gereken şeylerden kaynaklanıyor. Kanserin büyük bir sebebi edinsel, yani bizim yaşam tarzımızdan kaynaklanıyor.
Tedaviye cevapta bağışıklık sisteminin öneminden birazcık bahsedelim. Yani bağışıklık sistemini güçlendirecek birçok şey biliyoruz.
Evet.
Ama herhalde bu bağışıklık sistemi içerisinde birazcık işin psikolojisi de giriyor. Psikolojik bağışıklığımız da önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Şimdi bağışıklık sistemi bizim vücudumuzun enfeksiyonlar ve birçok yabancı maddeye karşı verdiği yanıtı sağlayan bir sistem. Ve artık kanser tedavileri ve birçok kronik hastalığın tedavisinde ve cevabında, oluşmasında, her aşamasında bağışıklık sistemi son derece önemli. Zaten biz kanserde değişen kavramlar dediniz. Biz kanser önceden organlara, köken aldığı organlara göre sınıflandırıyorduk. Meme kanseri gibi, akciğer kanseri gibi. Sonra genomik değişikliklerine göre sınıflandırmaya başladık ama kanser artık tamamen bağışıklık sistemiyle ilgili immünolojik bir hastalık. Kanser oluşmasının sebebi de bağışıklık sistemi.
Kanser tedavilerine verilen cevabı belirleyen de bağışıklık sistemi. Her aşamada bağışıklık sistemimiz çok önemli ve artık kanser genetik ve immünolojik, yani bağışıklık sistemiyle ilgili bir hastalık ve bütün araştırmaların temelinde aslında şu an bu oluşturuyor onkolojide, kanserde.
Peki kanserde radyoterapinin yerinden birazcık bahsedelim.
Hı hı.
Kanser sanki hep bizim kafamızda da kanser eşittir kemoterapi normalde.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Belki kanserin kötü algısının sebeplerinden biri de bu. Çünkü kemoterapiden dolayı, evet, kesinlikle.
Yani belki kanser değil de insanları hani kemoterapi mahvediyor hani gibi.
Şöyle, şimdi bir araştırma var. 2005 yılında yayınlandı bu çalışma ve şu an yani 17 yıl geçtiği düşünülürse aslında bu çok daha farklı rakamlar ve daha çok lokal tedavilerin lehine rakamlar oluşmaya başladı.
Hı hı.
Kanser hastalarının %49'u cerrahiyle tedavi ediliyor.
Hı hı.
%41'i, %39'u pardon, radyoterapiyle tedavi ediliyor. Aslında sadece %11'lik bir kısmı kemoterapiyle tedavi ediliyor. Ve bizim hani bizi heyecanlandıran, sürekli olarak kansere umut doğdu mu şeklinde lanse edilen, medyada sık sık gördüğümüz haberler var ya, onların birçoğu aslında bu %10-15'lik kemoterapiyle tedavi edilen hasta grubu için.
Hı hı. Hı.
Kanser özellikle erken evrede yakalanırsa radyoterapiyle ya da cerrahiyle, yani lokal tedaviyle olduğu yerde tümörü yok edecek tedavilerle tedavi edilebiliyor.
Şimdi bu gerçekten önemli ve umut verici bir tedavi yöntemi.
Evet.
O yüzden bunu bir minik ara verelim. Reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra konuşmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Evet, Çağla ile yeni bir gün devam ediyor. Profesör Doktor Berrin Pehlivan hocamızla birlikteyiz. Kanserde radyoterapinin yerinden birazcık bahsedeceğiz.
Hı hı.
Nedir, nasıl yapılır hiç bilmeyenler için A'dan Z'ye anlatalım isterseniz.
Şimdi şöyle, radyoterapi yüksek enerjili X ışınının tedavide kullanılması. Aslında X ışınının keşfinden beri yüzyıllardır yapılan bir tedavi yöntemi ama önceden biz bilgisayar teknolojisi gelişmeden önce böyle çok geniş alanlar ışınlıyorduk ve çok körlemesine bir tedavi yapıyorduk. Böyle olunca tabii ki çok fazla yan etki oluşuyordu. Çünkü tümörün aldığı dozun aynısını normal dokuda alıyordu ve radyoterapi yakar şeklinde bir anlayış oluştu.
Vardı. Hı hı.
Ancak bilgisayar teknolojisinin gelişmesiyle, cihazların gelişmesiyle birlikte biz ışın demetlerini mümkün olduğunca tümörel dokuya yönlendirmeye başladık ve çevresindeki normal dokuyu daha iyi korur olduk.
Nasıl yapılan bir işlem bu?
Şimdi iki türlü yapılıyor. Ya dışarıdan veriyorsunuz ışını. Büyük tedavi cihazları var ve o tedavi cihazları hasta etrafında dönerek belli açılardan daha önce bilgisayarda tanımlanmış dozları hastaya ulaştırıyor. Ancak tamamen bilgisayar destekli olduğu için ve tamamen normal dokuyu da korumaya yönelik olduğu için artık hastalara çok daha yüksek dozlar veriyoruz ve normal dokuyu çok daha iyi koruyoruz. Yani normal dokuya çok daha saygılı tedaviler yapıyoruz.
Yani daha hedefe yönelik bir.
Daha hedefe yönelik, daha kişiye özel, tamamen kişinin anatomisine ve Sahip olduğu tümöre özel. Kişiye özel tedavilerin de aslında onkolojide başladığı nokta diyebiliriz radyoterapiler için.
Bu kemoterapi radyoterapiyle eş yürüyen bir tedavi midir? Yoksa sadece bazı hastalarda veya bazı kanser türlerinde sadece radyoterapi de yeterli oluyor mu?
Tek başına radyoterapi kullandığımız çok fazla hastalık grubu var.
Ne kadar güçlü?
Şimdi şöyle, radyoterapi lokal bir tedavi, sadece uygulandığı yerde etkisini gösteriyor. Ama kemoterapiler sistemik tedaviler ve daha çok yaygın hastalık durumunda bizim tercih ettiğimiz.
Yani metastaz yaptıysa, bütün vücuda yayıldıysa gibi mi?
Evet, bütün vücuda yayıldıysa ya da işte meme kanserinde olduğu gibi olduğu yerdedir ama sistemik olma, yani kan dolaşımında olma ihtimali yüksek bir tümör vardır. O zaman kemoterapiyi tercih ederiz. Radyoterapi lokal, sadece olduğu yerde uyguladığı, etki eden bir hastalık. Etkisinde, yan etkisinde uyguladığımız yerde gösteriyor. Bazı hastalıklarda tek başına kullanılıyor. Mesela prostat kanserinde ameliyatsız çözüm diyebiliyoruz biz bunun için. Ya da baş boyun tümörlerinde, mesela baş boyunda ses tellerinde bir tümör vardır. İki yöntem var. Ya cerrahi yapacaksınız, hastanın ses tellerini alacaksınız ve konuşmasını engelleyeceksiniz geri kalan yaşamında. Ya da radyoterapiyle tedavi edeceksiniz ve ses tellerini de koruyacaksınız, hayat kalitesini koruyacaksınız. Birçok lokalizasyonda cerrahinin yerini almaya başladı aslında radyoterapi. Çok daha az yan etkiyle, çok daha etkin dozlarda etkin tedaviler yapabiliyoruz. Bir de tabii ki radyoterapi, kanser biyolojisini biz öğrendikçe radyoterapiyi de daha çok uygular olduk. Çünkü radyoterapinin aynı zamanda da bağışıklık sistemini uyarma etkisi var. Özellikle bu Covid döneminde, pandemi döneminde çok işimize yaradı. Çünkü Covid döneminde biliyorsunuz cerrahiler durduruldu. Çok acil olmadığı, çok hastalık yaygın olmadığı sürece kemoterapileri veremedik, askıya aldık. Ya da insanlar gitmediler, korktular, tedavi almadılar. Ama biz radyoterapileri çok güvenli uyguladık. Çünkü radyoterapi bağışıklık sistemini baskılamaz, aksine uyarır. Bir takım sitokinler salgılayarak, bazı sitokinleri de herhalde biz Covid döneminde çok iyi öğrendik.
Evet, öğrendik hocam ya. Evet.
Kesinlikle orada bağışıklık sistemi hücrelerinin çoğalmasını, toplanmasını sağlayarak bağışıklığı da uyarıyor. Bu etkisiyle birlikte son dönemde zaten immünoterapilerle birlikte çok sık kullanılmaya başlandı. Çünkü immünoterapiler onkolojide son 10 yılın en büyük buluşu. Onkolojik tedavilerin starları durumuna geldi son dönemde. Bunlarla birlikte de etkinliğini arttırıyorlar. Hem immünoterapi, radyoterapinin, radyoterapi, immünoterapinin etkinliğini arttırıyor. O yüzden de çok güvenli uygular duruma geldik. Özellikle radyo cerrahi çok yapmaya başladık.
Ondan da bahsedelim. Radyo cerrahi nedir?
Evet, radyo cerrahi, cerrahi diyoruz biz ama cerrahinin etkisini yarattığı için aslında kesici, delici bir işlem değil, ağrılı bir işlem değil.
Farkı nedir? Değil.
Radyoterapinin en büyük özelliği zaten hasta hiçbir şey hissetmez.
Hissetmiyor.
Ağrı, acı hiçbir şey duymaz.
Yan etkisi neler oluyor peki?
Uygulandığı yerde radyoterapinin yan etkisi ama genel olarak birazcık belki mesela saç, kafada bir tümör ışınlarsınız beyinde. O zaman birazcık saçı dökebilirsiniz, biraz ödem oluşabilir.
Baş boyunu ışınlarsanız biraz ağız içerisinde yaralar oluşabilir. Uygulandığı yerde ama bu etkilerin tamamı, büyük çoğunluğu tedavi bittikten sonra da geçiyor. Bunların kalıcı olma ihtimalleri yeni teknolojiyle birlikte çok az zaten. Bizim de en büyük gücümüz yeni teknoloji oldu.
Ne kadar sürüyor peki radyoterapiden bahsedecek olursak?
Nereye ışınladığınıza bağlı, hangi hastalığı ve hangi tekniği kullandığınıza bağlı. Mesela radyocerrahi yapıyoruz, 1 ila 3 seansta bitiyor tedavi ya da en fazla 5 seans oluyor. Ama bir prostat kanseri ışınlıyorsunuz mesela 8 haftayı uzayabiliyor.
Biliyor.
Ama insanlar çalışmaya çoğu zaman devam ediyorlar. İşlerinden alıkoymuyoruz, çok ciddi yan etkiler oluşturmuyoruz ve çok güvenli bir şekilde uyguluyoruz.
Kimlere peki radyo cerrahi, hangi hastalara daha uygun ya da radyo terapi de aynı şekilde? Kimlere hangi tedavi uygulanıyor?
Şimdi şöyle, radyo cerrahi 5 santime kadar olan tümörlerde çok rahat, güvenli bir şekilde uygulayabiliyoruz. Çünkü ışını fokuslamamız gerekiyor ve çok yüksek dozlar vermemiz gerekiyor. 5 santimin üstüne çıktığında biraz sıkıntı oluşmaya başlıyor. Ama birçok mesela akciğer metastazı olduğunda, karaciğer metastazı olduğunda, beyindeki tümörlerde hastayı açıp bir cerrahi uygulamaktan ve sonrasında aylarca bir iyileşme dönemi beklemektense radyo cerrahiyle bunu çok pratik bir şekilde yapabiliyoruz. Çünkü dediğim gibi kesici, delici, kan akıtan bir işlem değil.
Değil.
Çok basit bir şekilde uygulanabiliyor.
İmmünoterapiden birazcık bahsedelim. Bu aşılar kansere çare olacak mı?
Evet. İmmünoterapiler deyince aslında Küba aşısı mesela ilk aklımıza gelen, bir ara çok modaydı. Biraz pazarlama başarısı oldu o. Sonra mRNA aşıları Covid'den sonra hepimizin gündemine geldi. İmmünoterapi deyince bunları hatırlıyoruz ama günümüzde en çok kullandığımız bizim kontrol noktası inhibitörleri dediğimiz, baskılayıcıları dediğimiz bir ilaç şekli. İmmünoterapiler şöyle, dediğim gibi son 10 yılda en çok kullandığımız ve onkoloji camiasının üzerine en çok araştırma yaptığı konu ve tedaviler. Kişinin bağışıklık sistemi tümöre karşı ya uyarılıyor ya da baskılanıyor. O kişinin, tümörün çeşidine ve uygulanan immünoterapiye göre değişiyor tabii ki. Bağışıklık sistemini destekleyen, bağışıklık sistemi üzerinden ilerleyen bir tedavi şekli. Tabii ki her hastada uygun değil. Şu an
Kimlere uygun?
bazı biyolojik belirteçlerimiz var. Onlara bakıyoruz ve onların uygun olup olmadığına bakıyoruz. Ama immünoterapiler için özellikle tümörün mutajenik bir tümör olması gerekiyor. Yani DNA'sında bir takım değişikliklerin saptanmış olması gerekiyor. Bunu da en çok saptadığımız tümörler tabii ki akciğer tümörleri ve bir çeşit deri tümörü olan malign melanom. Ama aklınıza gelebilecek her tümörde, memede, prostatta, karaciğerde, her yerde immünoterapiler çok güvenli uygulanmaya başladı. Ama belli bir hasta grubunda ve bir süreliğine işe yarıyor. O yüzden immünoterapileri uygulamak kadar immünoterapilerin etkinliğini arttırmak için neler yapılacağı da çok önemli. İşte bağırsak mikrobiyotası florası çok önemli. Mikrobiyota diyoruz biz ona. Tedavilerde artık mikrobiyota, yani bağırsak florasıyla tedaviye cevap arasında ve hastalığın gidişatı arasında ilişki olduğu çok net bir şekilde gösterildi bize. Bazı meslektaşlarımda halen kanser, şeker kanser yapmaz argümanı var ama biz çok net bir şekilde biliyoruz artık şeker, karbonhidratlı beslenme kanseri birazcık daha hızlandırabiliyor ve ketojenik beslenme, özellikle karbonhidrattan fakir beslenme artık çok fazla çalışmada bize gösterildi. Hem immünoterapilerin etkinliğini arttırıyor hem de kanser tedavileri, bütün kanser tedavilerin cevabı arttırıyor.
Yani ha.
Ben radyoterapi olan ketojenik beslenme, evet.
Ketojenik beslenme anlamında mı söylüyorsunuz, öyle mi?
Ama bunun körlemesine yapılmaması gerekiyor. Çünkü ketojenik beslenme dediğimiz zaman çok çeşitli aslında. Bunu mutlaka bu işi bilen bir onkoloji diyetisyeni tarafından uygulanması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü ketojenik diyeti insanlar başladığında kilo vermeye de başlıyorlar. Kilo verme onların görüntülerini bozuyor. Hem de bağışıklıklarını baskılıyorlar.
Bilinçli bir şekilde yapmak çok önemli.
Evet. Kanser hastalarının hem tedavi sırasında hem de tedaviden sonra bağışıklıklarının çok önemli olduğunu akıllarından çıkarmamaları gerekiyor. Çünkü belirleyici olan bağışıklık sistemi, tedaviye vereceği cevabı da belirleyen bağışıklık sistemi, tedavi süreci bittikten sonra izlem dönemine geçtiklerinde hastalığın tekrar nüksedip etmeyeceğini belirleyen de bağışıklık sistemi.
Bağışıklık sistemi.
Ve evet ve bir şey daha, az önce dediğimiz gibi sadece kanserlerin %10-15'i kalıtsal, aslında %80-90 bizim yanlış yaşam tarzımızdan, bir şeyleri yanlış yapmamızdan kaynaklanıyor.
Varsa yoksa bağışıklık sistemi gerçekten.
Biz tedaviler, beslenme, ya şöyle bağışıklık sisteminin 5 temel aslında ihtiyacı var.
En çok nelerin yanlış yapıldığını görüyorsunuz mesela. Yani kanser olmamak mümkün mü diye sormak istiyorum.
Yeterli ve dengeli beslenme, her şeyden azar azar beslenmemiz gerekiyor ve çok çeşitli tüketmemiz gerekiyor. Dünyanın en iyi besinini bile çok yediğinizde bu size sıkıntı vermeye başlar.
Doğru, doğru.
Uyku çok önemli bir şey bağışıklık sistemi için. Gece 11'de 12'de uyuyup sabah 7'de 8'de deliksiz karanlık ortamda uyumak çok önemli. Mutlaka egzersiz yapmalıyız. Spor salonlarından bahsetmiyorum. Çıkıp 45 dakika gün aşırı yürümek bile yeter.
Yürümek bile.
Alkol ve sigara. Biz bunlara dikkat ettiğimizde zaten kanser dahil birçok kronik hastalığa karşı çok büyük bir başarı elde etmiş oluyoruz.
Tabii.
Ama bütün bunları yapmıyoruz. İşte bir takım besinlerin, takviyelerin bize fayda getirmesini istiyoruz. Ama böyle bir hayat yok maalesef.
Böyle bir hayat olmadığını hatırlatalım. Son olarak var mı eklemek istedikleriniz hocam?
Kanser olmamak mümkün. O da bir başka konu aslında. Yaşam genetiği testleri yapıyoruz artık ve onlarla birlikte kanser olmamayı, kronik hastalık sahibi olmamayı artık başarabiliyoruz. Her şey bağışıklık sistemi etrafında dönüyor. Kanser artık immünolojik bir hastalık. Tedaviye verdiğimiz cevap da sonrasında hastalığın nüksedip nüksetmemesi de her şey bağışıklık sistemi etrafında. Ve radyoterapi de kanser tedavisi de giderek yerini sağlamlaştırıyor ve elimizdeki tedavi cihazlarla artık Kişiye özel, hayat kalitesini koruyan çok güzel tedaviler yapabiliyoruz. Kanser çok yönlü düşünülmesi gereken bir hastalık. Sadece radyoterapi, kemoterapi, cerrahi diye işe bakarsak kişinin alışkanlıklarını, yaşam şeklini, beslenmesini, duygu durumunu göz ardı ederek tedavi vermeye kalkarsak hepimiz ortada kalırız.
O biraz evet ezbere tedavi olur.
Evet, kesinlikle.
Bireysel tedavi çok çok önemli.
Ama kanser algısı değiştiği anda da biz zaten kansere karşı en büyük başarıyı sağlayacağız.
Harikasınız hocam. Profesör Doktor Berrin Pehlivan hocama bu konuda hem farkındalık yarattı, bu algıyı değiştirmek için çabalarınızdan ötürü ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eminim çok çok etkili olmuştur.
Programlarınız çok önemli çünkü daha önce de ben konuk olmuştum ve orada meme muayenesi anlattım.
Evet, evet.
İki kadın, evet.
Evet, meme muayenesi anlatmıştık, reklam arasında konuştuk ve sonrasında ne olmuş?
Evet. İki kadın kendi kendine muayene yapmışlar bizimle birlikte.
Muayene.
Sonrasında erken evre meme kanseri keşfetmiş, fark etmişler.
Müthiş.
Tabii erken evrede olunca da tabii ki tedavi olmuşlardır.
Ne mutlu bize, ne mutlu bize hocam.
Evet, kesinlikle.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış rica ediyorum hocamıza, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.